Abi, hocam Fazıl, bu artık gelenek oldu, böyle başlayacağım ben. Üçü bir arada.
Tabii tabii tabii.
Evet, evet.
Servet. Üçü bir arada bak.
Evet, üçü bir arada.
Marka anlayışı güzel yani.
Marka anlaşıldı.
<laughs>
Abi, hocam Fazıl. Şimdi geçen bölümde biz olayın başlangıcını anladım. Yani anladım dersem yeridir. Şimdi ne olacak? Çünkü şöyle bir şey anladım. Geçen bölümün sonunda bu iş en son dedik ya, ülkelerin sadece ticareti sosyolojiyi etkiliyor, onu psikolojiyi etkiliyor ve bence politikayı inanılmaz etkiliyor. Yani şu an içinde bulunduğumuz durum. Biz şimdi nereye gidiyoruz bu anlattıklarının özelinde? Amerika ve diğer dünya buralara giriyoruz diye anlıyorum.
E, doğru anlıyorsun. Niye doğru anlıyorsun? Çünkü dünyanın hoşumuza gitsin gitmesin bir efendisi var. Hoşumuza gitsin gitmesin. Teknolojide efendi, askeri harcamalarda efendi, parası geçerli para. Amerika'yı anlamadan dünya ekonomisi üzerine konuşmak mümkün değil. Hatta şöyle bir, madem tarihe not düşmek istiyorsun. Kapitalist sistem bir sirkse bu sirkin ana direği maalesef Amerikan doları. Bu direk sallanırsa, çatlarsa, kırılırsa başımız belaya giriyor. Ve böyle olmasaydı, kardeşim öyle diyebilirsin ama öyle oldu. Durum budur. Şöyle bakmak lazım. Birincisi, ben sana bir soru sorayım. Hı hı. Tamam. Züccaciyi gözün önüne getir. Her taraf işte camlar, küçük küçük porselenler filan filan.
Evet. Porselenler.
Bir fil içeri girerse ne olur?
Abi yani fil girerse herhalde kırar, döker, paramparça eder. Ben şimdi sana psikoloji, sosyoloji, politika dedim. Sen gelip bana fil mi sordun ya?
E, fil sordum çünkü bak şu anda bir tane resim göreceğiz ekranda. Bu gördüğün aslında çok güzel bir illüstrasyon. Buna baktığın zaman görüyorsun. Yani bu bir benzetme. Bugün dünyada Amerika her şeye rağmen rule based order, yani kurallara dayalı yönetim efendisiydi. Ta ki bir tane muhterem zat geldi. Bu muhterem zat geldikten sonra iş biraz karıştı.
Aha.
Ya ya.
Bu abi, bu abi şu an hepimizin çok merak ettiği bir abi ya.
E, bir tane soru yine sana. Trump deli mi kötü mü? Is he mad or bad?
Köli. <laughs> Yani hem kötü, hem kötü hem deli olabilir mi? Olabilir.
E, olabilir. E, hatta daha ötesi de olabilir. Trump'a biraz bakalım. Trump nasıl biri? Önce bunu yirmi yedi psikiyatrist yazdı. Sonra bu psikiyatrist sayısı otuz yediye çıktı. otuz yedi psikiyatrist birden Dangerous Case of Donald Trump diye kitap yazdılar. Ve dediler ki ya bu adam otuz yedi tane psikiyatrist, yani sen ben bizim oğlan değil. Muhalefetteki Ali dayı değil. Amerika'da sağdan geçen işte Joe Mike değil. otuz yedi Amerika'nın önemli psikiyatristi kitap yazdı ve dedi ki bu adam gerçekten ruhsal dengesizlikleri sorunlu olan biridir diye ortaya çıktı. Yeğeni bir kitap yazdı. Yeğeninin yazdığı kitap Too Much and Never Enough. Çok fazla istiyor ve hiçbir şey buna yetmiyor anlamında. Onun o narsistik kişilik bozukluğunu e, ön plana çıkan ki e, kendisi de P H D'lidir malum.
Evet.
Trump.
Bizzat, bizzat yeğeni yazdı. Ve e, National Security Advisor, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik danışmanı, en tepedeki güvenlik ki Trump döneminin John Bolton kitap yazdı. Bizzat her konuda beraber oldu ki şu anda John Bolton'un da eski Genelkurmay Başkanı'nın da e, korumalarını kaldı. E, bir defa adamda çok ilginç özellikler var. Yani bizim hoşumuza gitsin gitmesin, dünyanın geleceğindeki dört yılın hakimi bu adam olacak. İki yıllık bir mesele var. Onu ayrıca irdeleyeceğiz.
Hı hı.
Önce bakalım bu adamın boyu, posu, kilosu neymiş bir görelim.
Abi ondan önce şöyle, yani bu anlattığın hani bu otuz yedi psikolog adamla ilgili yeğeni böyle yazmış. Şimdi önümüzde aslında tabiri iyi mi bilmiyorum ama bir manyak var. Ve yani söylediğine göre de dünyanın en önemli koltuğunda oturuyor. Güç bu adamın elinde. Ya bunun yerine mesela deliysen normalleşemezsin, daha da delirirsin böyle bir pozisyonda. Bir de bu bela ikinci kez seçildi. Yani tam fırıldak ya.
Fırıldan ta kendisi. Bu şahsı biraz daha yakın tanımakta fayda var. Bir defa birinci başkanlık döneminde otuz bin beş yüz yetmiş üç kez ya yalan söyledi ya sahte iddialarda bulundu. Washington Post çıktı tek tek ekonomi yalanları, politika yalanları, işte iş dünyasındaki göçmenler, sürekli bunun listelerini yayınladı. Hiç umruna değil. Aynı yalanı defalarca söyleme özelliği var. Bu onun hasta olduğunu, şimdi sen bir yalan söylesen, biri yüzüne vursa öyle değil böyle dese, ya dersin ki özür dilerim, kusura bakmayın, öyle demedim, ağzımdan kaçtı. Bunun öyle bir sorunu yok. İstediğin kadar ikaz et, aynı şeyi söylemeye devam ediyor. E mesela şimdi ekranda iki tane resim göreceksin. Sağ tarafta gördüğün Trump'ın ilk dönem yemin töreni. Görüyorsun ki ne kadar kalabalık bir kitlesi var. Sol tarafta Obama'nın. Israrla bu fotoğrafa rağmen diyor ki benim yemin törenime gelen daha fazlaydı. Yani gözün de yanılacağı bir şey yok orada. Ama onun için
Evet, diye diye bizi de inandırmaya çalışıyor adam.
şimdi orası hassas. Oraya geleceğiz. Görmüş olduğun Make America Great Again denilen bu şapkaları elli beş dolara satıyor. Bir defa şapka satıyor bu adam. Yani çok enteresan özellik.
Kendi mi satıyor gerçekten?
Ee, evet, kendin bu konuda online satış ve kendi mağazaları vesairesi var. Aslında ilginç olan o değil. İlginç olan Make America Great Again Trump'a ait bir logo, bir gimmick, kullanılan bir politik slogan değil. Bunun sahibi Reagan. Reagan'dan sonra bunu George Bush kullandı.
Ha.
Daha sonra bu belli bir dönemin sonunda, şimdi bak ekranda göreceksin, Bill Clinton bir sürü konuşmasında kullandı.
Hmm.
I believe that together we can make America great again. To secure a better future for your children and your grandchildren and to make America great again. It's time for another comeback. Time to make America great again.
Yine bir oyuncuyla başladı, aktörle başlamış bu hikaye Ronald Reagan'la.
Aynen öyle. Gitti kendisi ait olmayan MAGA sloganının telif hakkını satın aldı. İlk defa ben söyledim dedi.
Şu an telifler onda yani.
Telif onda. Ya adam da hani edep biliyorsun. Psikologlar edebiyat bölümünden mezun olurlar. Edep insanlar arası ilişkiyi düzenlediği için ahlak, edep, ahlak bunlar alışkanlık demek. Edep sorunu yok.
Peki abi o zaman ben bir şey soracağım. Bu bir toplumda bir I Q sorunu anlamına geliyor. Yani nasıl seçiyorlar peki bunu ikinci defa üstüne? Bu kadar bütün bu case'ler ortada. Yani biz burada İstanbul'da bir küçücük bir yerde bu adamın bütün bu deliller üzerinden bunu konuşuyoruz ve Amerika ikinci kez bu adamı seçiyor. Nasıl oluyor abi?
Evet, şimdi bu önemli soru. Bu nasıl sorusu? Çünkü Trump durduk yerde Amerikan başkanı olmuyor. Bir süreçten geçiyor, bir sürü yalan söylüyor. Ardından da istediği gibi gücünü tekrar teyit ettirecek şekilde tam yetmiş dört milyon oy alarak geldi. Bununla ilgili çok ilginç bir haberi vardı Wall Street Journal'ın. Orada diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı kasabalara baktığın zaman o kasabadaki halkın gelirinin yüzde kaçı devlet yardımına bağlı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Amerikan kasabalarının sadece yüzde birinin gelirinin yüzde yirmi beşinden fazlasını devlet ödüyordu. bin dokuz yüz yetmişte durum buydu. iki binlerde iş nereye geldi? Bu yaklaşık olarak baktığında yüzde ona geldi. iki bin yirmi ikide durum yüzde elli üç.
Yani aslında devlet satın alma yapıyor.
Aslında devlet satın alma yapıyor. Devlet satın alma yapıyor. Mesela ekranda şu anda gördüğüm bir grafik var. Bu da Trump döneminde halkın verdiği oylar. Fakirlerin verdiği oyları görebiliyorsun. Çünkü muhtaç insanlar. Onlara çok güzel umutlar veriliyor. Artı bir de enflasyon meselesi var. Mesela ikiye ayrılmıştır iktisat dünyası. Ya Milton Friedman'ı bir grup çok sever. Bir tarafta der ki ya bu çok fazla kullandığı politikalar nedeniyle dünyayı çok kötü etkilemiştir diye. Başlangıçta çok iyi tarifleri de var diye. Mesela onun söylediği bir şey var. Diyor ki Amerikan faizlerinde yaptığınız, yani faiz artışı, faiz azaltması, Merkez Bankası için konuşuyor. Faiz politikasında yaptığınız değişiklikler şimdi açtığınız ama altı, dokuz, on iki, on altı ay sonra akacak musluğa benzer. Yani siz faizde oynadığınız zaman etkisini hemen göremezsiniz. Niye? E çünkü ekonomi kompleks bir meseledir. Girdi sayısı fazla olduğu için bir sürü etken var. Sadece musluğu açmanın etkisini hemen görmeniz mümkün değil diyor. Amerika enflasyon yaşadı. Mesela bir ilginç tablo var şu anda ekranda. Orada iki bin yirmi iki yirmi üçteki yüzde beşlik enflasyon artışını görüyorsun. Yani bu tabloda doksan dörtten beri faiz artışları hiçbir zaman bu kadar yüksek ve hızlı olmadı. Bu pandeminin etkisi. Amerikalılar hayatta kalmak için karşılıksız para basmayı müthiş derecede kullanmak zorunda kaldılar. Başka yolu yok muydu? Tartışılır. Halka para dağıttılar. Bu tabii ki enflasyon yarattı. Şimdi bu yaratılan enflasyon ne yazık ki zengini çok daha zengin yaptı. Fakir ve de yaşlı bir halktır Amerikan halkı. Beyazlara bakarsan özellikle göçmen olmazsa halkın büyük bölümünün bir yaşlanma sorunu var. Onların da sağlık ihtiyaçları var. Artı çok şaşırtıcı ve sevimsiz bir haber. Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela bir grafik göreceksin şimdi. Orada on beş otuz dokuz yaş arasındaki insanlarda maalesef kanser artıyor.
Dünyadan farklı olarak Amerika'da.
Dünyada, evet, özellikle Amerika'da, Avrupa'da da benzer şeyler var ama Amerika'da çok daha fazla artıyor. Bu altmış beş yetmiş dört yaşta azalıyor. kırk altmış dört yaş grubunda azalıyor. yetmiş beş üstünde azalıyor son yirmi yirmi beş senedir. Bu bir trend, bitmiyor. Ama on beş otuz dokuzda müthiş bir artış var çünkü kötü beslenme.
Hmm.
Kötü beslenme, yüksek glikozla beslenmenin tabii ki doğal olarak gençler elbette.
Sonuçları ortaya çıkıyor.
Büyük bölümünü nereden anlıyoruz? Kolorektal, yani bağırsak ve kolon kanseri çok fazla yükselen. Avrupa'da da benzer şeyleri görmek mümkün. Obezite çok yukarıda. E, on üç Mart'ta Ekonomist dergisinde bir şey yayınlanmıştı. Peki bu Trump'a kim oy veriyor? Trump oy veren kitlenin büyük bölümü erkek. Kadınlar o kadar desteklemiyorlar Trump'ı. E, yaş dediğin otuz yaş altı, işte o genç, umutsuz, iş bulamayan, ne yapacağını bilemeyen kesim. Bunlar niye böyle? E çünkü eğitim düzeyi düşük. Büyük bölümü beyaz. Amerikan nüfusunda da malum beyaz sayısı fazla olduğu için ve de e, lise ve daha altı ya da bir iki yıllık yüksek okula gitmiş gelmiş kitle. Bu kitleye niye daha fazla verebiliyorsun? Çünkü çok basit. Ekonomide enflasyonla bu kitle çok büyük oranda ezildi. Trump da dedi ki ben gelir gelmez düzelteceğim. Oysa Trump'ın neler yaptığını ve potansiyel olarak önce Amerika'ya, hani Make America Great Again, onu Türkçe'ye çevirelim. Ee, Amerika'yı en büyük yap artık, tekrar büyük yapalım, en büyük yapalım. Bence Amerika'yı sefil yap again, yani bir daha sefil olsun ki şu anda gittiği yol o. Ne kadar tabii ona çok ilginç verilerle bakacağız beraber.
Hmm, öyle mi öngörüyorsun?
Orada göreceksin sen de. Kendi görüşünü de söyleyebilirsin. Burada temel bir konu vardır. Bu Adam Grant'ın Originals kitabında yazar bu. Diyor ki dezavantajlı gruplar statükoyu, yani hali hazırdaki durumu avantajlı gruplara kıyasla ve tutarlı biçimde daha çok destekler. Paradoksal olarak herhangi bir durumu sorgulama, karşı çıkma, reddetme ve değiştirmesi en az muhtemel olanlar o durumdan en çok zarar görenlerdir. Hani bazen duyarsın politikada değişik ülkelerde, mesela Afrika ülkelerinde çok olur bu tür konuşmalar.
Hmm.
Ya kardeşim ben sizin için yapıyorum, ben sizin için kendimi paralıyorum. Siz niye bu kadar umarsızsınız diye kendini paralarsın. Çünkü o dezavantajlı gruplar bunu da kaybedersek o kadar çaresizlik vardır ki bunu kaybetmeyeceğiz. Bunu nerede görürüz? Auschwitz toplama kampında Nazi askerleri kadar Yahudi mahkumlara çok zalimce davrananlar kapolardır.
Evet.
Kapolar biliyorsun ki aslında Yahudilerdir. Kapolar artık hayatta kalmak için kendi soydaşlarının ölüm yoluna taş dizen insanlar. Yani ilk geldikleri zaman Auschwitz'e, Birkenau'ya, diğer bütün kampları düşün veya Dachau diyelim. Bu kamplara gelen insanları diyor ki bunlara ya girip içeride duş yapacaksınız. Altınlarınızı, elmaslarınızı bana verin, çıkışta ben size veririm. Maalesef insanlar zirkon gazının olduğu gaz odalarına
Gaz odalarında. Doğru.
Şeyde insanın anlam arayışında da bu kapoların, Yahudi kapo devlet yani çok net, Viktor Frankl çok net anlatıyor aslında.
Tabii tabii tabii. Deli misin? Çok güzel anlat. Zaten Viktor Frankl'ın hatırla şablonu neydi? Orada anlattığı logoterapinin şablonu çok basitti. Diyor ki logoterapide e, insanın elinden her şeyi alabilirsin ama istediği düşünceyi seçme özgürlüğünü alamaz. En kötü koşulda en iyi, en iyi koşulda en kötüyü seçer. Bunu da edebiyatta nerede görüyoruz? Henri Charrière'in Kelebeği'nde.
Ha, evet.
Yani ne olursa olsun kaçacak o oradan.
Evet, evet.
Zihnini tutsak edemiyor. Bunu da aynı zamanda en yüksek I M D B biliyorsun rakamına sahip olan film, sınav sorusu bir defa da söyle.
Yok bende. Ne ya en yüksek?
Shawshank Redemption.
Aa!
Herkesin zihninde düzenden kaçma, daha iyiye gitme, farklı bir yere gitme, bir zorbadan kurtulma vardır. Bilinçaltımızda vardır bu. O yüzden Shawshank Redemption'ın ilk boş vakitte bak bakalım.
En yüksek puan olduğunu biliyorum.
dokuz küsür, dokuz küsür I M D B puanı vardı.
Çok ilginçmiş.
Dolayısıyla şurada bağlayabiliriz. Karşımıza çok ünlü bilinen bir politikacı çıkıyor. Bunun adı Vladimir İlyiç Ulyanov Lenin. Lenin diyor ki kapitalizm için kapitalist sistemi yok etmenin en iyi yolu paranın değerini sefil hale getirmektir. Hop topa John Maynard Keynes giriyor. Diyor ki toplumun mevcut temelini alt üst etmenin para biriminin değerini düşürmekten daha ince, daha emin bir yolu yoktur. Bu süreç ekonomik yasanın tüm gizli güçlerini yıkımdan yana harekete geçirir ve bunu milyonda bir kişinin bile teşhis edemeyeceği bir şekilde yapar. Bunun adı enflasyondur.
Vay.
Enflasyonda fakirden ahlak beklemek en büyük ahlaksızlıktır.
Bu bölüm biraz enteresan oldu. Yani Trump'ın deliliği, manyaklığından öte aslında dünyanın şeyi, geçen biri söyledi. Hayat aslında yaşamak dikiz, araba kullanmak gibidir. Yani dikiz aynasından geçmişe bakmadan gelecekle ilgili bir tarifte bulunamazsın diye. Aslında bu bölüm yine benim patates tarafıma <laughs> iyi geldi. Buradan devam edeceğiz diye umut ediyorum. Çünkü bu Trump, Trump konuları çok bak merak ettiğimiz konular.
Elbette.
Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nı yanlış bilmiyorsam lağvetti. Eğitim Bakanlığı'nı lağvetti.
Evet, şu anda onunla uğraşıyor. Orada işler çok karışık. Hepsine bakacağız.
Süper. Teşekkür ederiz Fazıl Oral.
Ben teşekkür ederim.